Fidesi. Bunları ayıklıyoruz. Başka yere dikiyoruz şu şekilde. Ayıklanıyor. Bıçakla tabii şunu da kesiyoruz. Röçeliği daha kısa kesiyoruz. Bu şekilde toprağa gerisi geri dikiliyor. Sonra kışın işte pırasa olarak çıkarıp satılıyor pazarda. Dikilecek.
Sonra büyüyecek.
Gerisi geri başka yere dikilecek. Bundan sonra büyüyecek, pırasa olacaklar. Bu şimdi fidesi. Pırasa fidesi. Bunlar işte yaza karşı ektik. Yaz içerisinde böyle oldu. Kışın satıyoruz işte o şekilde oluyor da. Bunlar işte Mart, Nisan aylarında, Mart aylarında tohumdan ektim. Tohumdan oluyor işte. Bu şekilde tohumdan oluyor. Ayıklayıp ekiyoruz yerine. Kışın satılıyor pırasa olarak. Bunları aldım fidesini. Domatesden fidesini aldım.
Hepsi doğal.
Evet. Çok güzel olur maşallah domatesler falan da. Hiç toplamış. Yine de var, pembesi var, sofralığı var.
Bayağı çalışmışım bu sene.
Evet, çeşit pazarda satılacak şekilde işte.
Nasıldı sezon abla?
Sezon iyi maşallah. Bu sene domatesler falan çok güzel oldu. Biberler, karpuzlar var. Şurada karpuzlar da güzel oldular. Pazarda işte yetiştirip satıyoruz. Şurada da fasulye ektim. Karşılara. Domatesler bunlar güzel oldular.
O fasulyeden getireyim ben sana da.
Olur ekim. Öbür tarafta var ekilecek. Yarın getirseniz daha iyi olur. Hemen ekeceğim.
Tamam.
Yeri hazır. İşte karpuzdan bunlar.
Allah maşallah.
Domates. Evet.
Fideden mi yaptı şey mi?
Bunları fideden yetiştirdim. Şu bak.
Biraz kırmızı örümcek görmüş gibi.
İşte üzerindeki ne aldıysam şey diyor. Bitecek yani. Yarın açacağım. Kırmızı örümcek var geldi. Domatesler öğlen biri de açacağım var. Domatesler de geldi. İşte domatesler kızarma başladı tek tük.
Salatalık yaptı.
Salatalık domates bunlar. Bunlar salatalık da işte. Bir ekşi daha anca kızarıyor. Hiç toplamadım. Yarın toplayacağım nasip olursa.
Kaç piyasa?
Her yer 20-30 herhalde. 30 galiba. 20-30 o arada gidiyor.
Pazarda öyle gidiyor değil mi?
Ha, pazarda öyle gidiyor. İşte bu taraf madenozum var, biberim patlıcanım var ilerlerde.
Biber salçalık mı?
Yok. Acı tatlı pazarlarda satma.
Ha şey.
Mesela he çok güzel oldu ha.
Hadi oraya gidelim.
Şöyle olmuş. Atmadan geçti gitti bereket. Bunlar da yok. Baştan birkaç tane geldi. Kurt da sonradan gelmedi. Aldım ama fidesinin adını hiç sormadım. Bunları aldım. Hadi bol sula dedi, şeyde dedi. Geçer dedi ha bunlar. Bereket de sonradan çıktı. Baştan çıkmadı. Bunlar, evet işte bunlar toplanacak. Ben de iyi bakalım yarın toplayacağım nasip olursa.
Nedim'i de çek. Sakallarını şöyle. Hepsi kendi ürünümüz. Karpuzumuz, salatalığımız, domatesimiz. Ama bunları buraya koysam ezilir mi ki? Ezilir. Salatalık.